Sevdana yandım yemin ederim.
Galatasaray mücadeleye başladı.
Senin yolun benim kaderim. Hem mutluluğum hem kederim.
Pas Selçuk'tan Melo.
Sensin yine seni severim.
Melo, Drogba, topuk pası.
Gönül verdik aşkına, uğruna savaştılar.
Sneijder. Khedira araya girdi.
Allah ömür verirse yolun dik yokuşlara. Çocukluktan hatıra, cimbomum bana kalan.
Drogba baskı yaptı. Fransa hakem oyunu.
Yanar bu şehir yanar, vasiyet mezarıma koy sırrı laleler.
Riera solda, orta pozisyonu. Bıraktı Sneijder. Ceza sahasında Sneijder.
Ölümün yanında sensizlik daha beter.
Out'a gidiyor top. Sekti.
Galatasaray er, yiğidin harcı değil, kulağı saleler.
Çabuk çıkmak istiyor Real Madrid.
Bu nazlı nameler.
Ronaldo pasını verdi Di Maria. Tek top oynadı.
Mezarıma koy sırrı laleler.
Muslera.
Ölümün yanında sensizlik daha beter.
Muslera ceza yayının üstü, tekrar Muslera kaleye doğru.
Galatasaray er, yiğidin harcı değil, kulağı saleler.
Korneri gösteriyor Fransız hakem. Di Maria Arjantinli oyuncu.
Bu nazlı nameler.
Real Madrid ilk tehlikeyi meydana getirdi. 3. dakika.
Sevdana yandım yemin ederim. Sahibisin kalbimin.
Muslera, Higuain, Real Madrid tehlikesi. Mesut kullanıyor korneri. Pas Mesut'tan Essien. Ronaldo ortaya doğru yöneldi. Higuain out'u gösteriyor. Maçın hakemi ama yardımcısının uyarısı. Mesut. Muslera çıktı. Di Maria. Bir yüksek top daha. Di Maria yine pasını verdi. Yine sağ kanat. Khedira ceza sahası içi Ronaldo. Real Madrid 1-0 önde Ronaldo. Arka arkaya ısrarla sağ kanattan geldi Real Madrid ve Ronaldo topu ağlara gönderiyor. Khedira gol pasını verdi. Ronaldo. Bir çalım Ronaldo'dan. İkinci çalım Ronaldo Muslera. Drogba. Drogba döndü. Tekrar top Drogba'da. Şimdi pas. Selçuk. Oyun devam ediyor. Pas Selçuk'tan. Sneijder ortayı yaptı. Tekrar Modric. Ronaldo. Ceza sahası dışarıya. Di Maria.
Çok tehlikeli bir atak. Galatasaray kalesinde Ronaldo Muslera'dan sekiyor top. Essien oyuna devam edemeyecek. Arbeloa oyuna giriyor Real Madrid'de. Alvaro Arbeloa eski Liverpool'lu oyuncu oyunda. Essien'in yerine. Selçuk yine kaleye bakıyor. Topun üzerine geldi. Barajdan. Barajdan. Korneri gösteriyor hakem. Umut ortada. Sağda Eboué. Drogba hareketlendi. Diego Lopez. Sağ kanattan korneri kullanacak. Hemen kullanıldı Hamit. Sneijder topla buluştu. Sneijder vurdu, uzandı kaleci. Diego Lopez. Sneijder, Lopez'de kalıyor top. Tekrar yaşıyoruz pozisyonu. Sneijder'in vuruşu, Diego Lopez. Serbest vuruş. Riera. Selçuk. Pas Selçuk'tan. Eboué sağ kanatta. Hemen yanında Hamit. Tek top oynadı. Drogba kontrol edemiyor. Lopez. Çok güzel top attı ama Sneijder kaleye baktı. Şimdi pas. Selçuk. Umut döndü. Kaleyi gördü Umut dışarıya. Galatasaray taraftarından alkış alıyor Umut. Atak sürüyor. Eboué. Devam. Faul beklentisi. Fransız hakem ilk yarıyı bitirdi. Ronaldo'nun golü, Galatasaray 0, Real Madrid 1 ikinci yarıda. Amrabat oyunda Galatasaray'da, Hamit Altıntop'un yerine. Melo pasını verdi. Drogba ortada. Şimdi orta Amrabat'a doğru, Drogba yükseldi. Lopez ikinci pozisyon, tekrar Drogba. Hakem oyunu durduruyor. Serbest vuruş. Kaleci Diego Lopez. Tekrar yaşıyoruz pozisyonu. Drogba kale sahasının üstü. Drogba topu arıyor. Arbeloa, Lopez ve serbest vuruş.
Drogba. Amrabat. Pas Amrabat'tan. Selçuk kaleye baktı. Selçuk'un vuruşunda dışarıya. Pas Riera'dan. Muslera. Koşu yapan Di Maria. Mesut. Higuain. Di Maria ceza sahası içi, ortada Ronaldo dışarıya. Net bir pozisyon Galatasaray kalesinde Ronaldo. Di Maria pozisyonu hazırladı Ronaldo. Selçuk, Sneijder. Ceza sahası içi Drogba ortada. Sneijder Drogba'yı açtı. Eboué topun gelişine. Eboué gol! Çivi gibi çaktı. Eboué çivi gibi çaktı. Mükemmel bir gol. Eboué. Galatasaray 1, Real Madrid 1 Eboué. Topun gelişine inanılmaz vuruyor Eboué. Sneijder. Eboué geliyor. Kaleye bakıyor. Nefis. Mükemmel. Harika bir vuruş. 90'a giden top 1-1. Eboué. Galatasaray 1. Real Madrid 1 Eboué. Sneijder, Riera. Semih. Gökhan. Pas Eboué'den. Drogba. Drogba. Ceza sahası içi gol pozisyonu. İnanılmaz bir pozisyon. Kaçtı Sneijder. Sneijder, Sneijder dışarıya. İkinci gole çok yaklaştı Galatasaray. Sneijder. Real Madrid savunması Sneijder. Ayağının içiyle bırakamadı. Sneijder. 5 numaralı formasıyla oyunda. Umut oyundan çıkıyor Galatasaray'da.
Drogba şöyle bir baraja baktı, kaleye baktı. Real Madrid barajı. Drogba barajdan döndü. Gökhan. Gökhan'dan orta. Melo kafa. Drogba ikinci pozisyon uzandı. Diego Lopez. Kaleci Diego Lopez. Arkadaşlarına bakıyor. Drogba yerde. Pozisyonun gelişimi. Real Madrid'ler topu dışarı bıraktılar. Drogba'nın sakatlığı devam ediyor. Pepe tehlikeli geldi Drogba'nın üstüne. Hakeme baktı.